Eskişehir Net'ten herkese merhabalar. Şu anda İstiklal Mahallesi'nde bulunan Jojo Tasarım'dayız. Yanımızda kadın bir girişimci Merve Biçici Dülger var. Jojo Tasarım'ın hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Merve Hanım, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, sağ olun. Öncelikle sizi tanımakla başlayalım isterseniz.
Ben Merve Biçici Dülger, Eskişehirliyim. Osman Gazi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. Böyle. <laughs>
Peki ne kadar süredir bu işi yapıyorsunuz?
2014 yılından beri yapıyorum ben bu işi. Yok, burada değil. İlk başta ben evde başladım. Yani bir yerde çalışıyordum ben. İşten çıkmayı düşünüyordum. O süreçte evde yapmaya başladım bir şeyler ama başlangıcım benim bu ürünler üzerine değil, keçe üzerineydi.
Keçe.
Evet, keçeden işte daha çok doğum günlerini hazırlıyorduk o süreçte. Çünkü keçe daha çok bebeklere hitap eden bir şeydi. Keçeyle hazırlıyordum evde. 2016 yılında vergiye tabi bir şekilde başladım. Asıl girişimimi başlatmış oldum. 2017'de dükkan açmam gerekti. Çünkü artık işlerimi büyütmeye başlamıştım. Taş baskılara başlamıştık. Ve o evde toz ve koku içerdiği için ve oğlum olmuştu. Ona zararlı olmaması için dükkan tuttum. Bir atölyede başladım. Bir yıl orada kaldım. Orada çok müşteri gelmiyordu. Zaten müşteri amaçlı değil. Apar topar çıkmak için, hani evden çıkarmak için ben dükkan tutmuştum. 2018 yılında da burada, bu adreste bulunuyorum 2018'den beri. Ürünlerimizi daha çok keçeden çıkardık çünkü keçe çok fazla mesai isteyen bir iş. Daha pratik şeyler ve daha hızlı üretime geçmeye başladık. Ondan sonra da yavaş yavaş çeşitlendirdik, değiştirdik. Bu hale geldik.
Peki Jojo Tasarım ne kadar süredir hizmet veriyor?
2014 yılından beri bir fiil online ağırlıklı özellikle. Dükkan müşterilerimiz de var tabii ki ama online'da ben her zaman çalıştım ve alanım online oldu açıkçası. <laughs>
Peki biraz da işinize yoğunlaşmak istiyorum. Tam olarak ne yapıyorsunuz? Ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Özel günler için hediyelikler hazırlıyoruz biz aslında. Doğum günleri için, düğünleri için, nikahları için, nişanları için. Artık çok çeşitlendi. İşte baby shower'lar, sadece doğum günü deyip geçmiyoruz. İşte 6 ay kınaları oluyor. Çok bizim bile ilk defa duyduğumuz şeyler çıkabiliyor karşımıza. Açıkçası geçen gün karşılaştık. Boşanma partisi veriyormuş ve bunun için hediyelik yaptıracağım dedi. Hani biz böyle dedim daha neler göreceğiz ama hani böyle şey güzel, eğlenceli bir sektör. Yapması güzel, insanların özel günlerinde bulunmak çok güzel.
Eğleniyoruz biz her zaman çalışırken.
Peki bunun dışında bir hizmet veriyor musunuz? Hediyelikler, böyle nişan, düğün.
Aynen, organizasyon yapmıyoruz. Bir ara yapıyorduk ama işte pandemi girdiği için ve ona çok büyük bir ekip gerektiği için ben yapmaya devam etmek istemedim açıkçası. Sadece hediyelik olarak devam ediyoruz.
Peki bu dükkanda galiba bir de imalatı da arkada yapıyorsunuz değil mi?
Evet, imalat da bize ait.
Hepsi, bütün ürünler size mi ait? Bir ekibiniz var mı?
İki kişi çalışıyoruz burada. Arada sırada da annem destek oluyor bize, üçüncü kişi olarak. Personelim var, Damla. Damla ile birlikte yapıyoruz her şeyi. Üretim bize ait, evet. Yani bazı şeyleri hazır alıyoruz. Aslında bir ikinci atölyemiz daha var. Onu da daha yeni başlattık. Bir makine daha aldık. Ahşapların kesimlerini de kendimiz yapıyoruz. İşte açacakları hazır alıp onların üzerine baskısını yapıyoruz. Arka tarafta makinemiz var, baskılarını yapıyoruz. Kağıt çıktılarını da kendi içerimizde yapıp üretimini, her şeyini kendi içimizde sağlıyoruz. Ben biraz şeyim, her şey benim kontrolüm altında olması gerekiyor, görmem gerekiyor ve net temiz çıkması gerekiyor olduğu için her şey bizde biraz.
Peki şu anda biraz dükkanda bulunan ürünlerden bahsedelim. Neler var?
Tabii bu aralar en çok yaptığımız şeyler bizim açacak magnetler. Hem kullanışlı olduğu için insanlar hani hep şey algısı vardır ya, ya ne yapacak, atacak bunu. Açacaklar biraz daha o şeyi kurtarıyor açıkçası. Yani insanlar hem saklıyorlar hem hatıra olarak kalıyor ve amacına hizmet etmiş oluyor aslında. Açacak magnetlerimiz var. Benim göz bebeklerim taş magnetlerimiz var ve çünkü ben ilk hani keçeden sonraki başlangıcım taş magnetler oldu. Ben çok seviyorum dokusunu, işte bilmiyorum, anlamlı geliyor belki de.
Ne zaman yapmaya başlamıştınız taş magnetleri?
2015 sanırım. Yani en eski bunlar. <laughs> Ahşap magnetlerimiz var. Doğum günleri için diş buğdayıdır, baby shower'dır, nişan, söz, düğün, kına hediyelikleri. En şekerliklerimiz mevcut. Onun dışında
Peki siparişle mi çalışıyorsunuz? Nasıl oluyor işleyiş? Biraz işleyişten bahsedelim.
tabii Instagram'dan ve sitemiz var bizim jojotasarım.com'dan siparişlerini oluşturabilirler. Online sipariş vermek isteyenler ama dükkanımıza da gelip Eskişehir müşterilerimiz dükkanımızdan da oluşturuyor.
Hazır ürün de alabiliriz, sipariş de verebiliriz, öyle mi?
Hazır ürün yok açıkçası çünkü her şey kişiye özel olduğu için üzerine müşterilerimizin isimlerini yazıyoruz. Hazır ürün bizde çok fazla yok ama araya alıp bütün siparişleri acil dedikleri zaman kimseyi kırmadan teslim etmeye çalışıyoruz.
Merve Hanım, bir kadın girişimci olarak neler yaşadınız, bizimle paylaşır mısınız?
Yani sanırım işin en gurur veren kısmı burası. Kadın girişimci olarak bu kadar şey yapmak. Ben evde başladım. Hani genellikle evden başlayanlar çok evden çıkamaz. Evde kalır. Ama benim hep şeydi, yani hayalim ya da yapmak istediklerim vardı bu sektörün içinde ya da bu hayatın içinde. Yani evet, benim her zaman en büyük avantajım, hani eşim ya işte evde yapıver geç demedi. Ne istiyorsan onu istediğin gibi yapalım dedi. Eşim her zaman yanımdaydı. Hiçbir zaman desteğini esirgemedi ve hala da biz aynı şekilde aile şirketi gibi diyebilirim yani. O şekilde devam ediyoruz. Yani basit şeyler de değildi. Dediğim gibi ben sadece alsat olarak bir şey yapmıyorum hiçbir şekilde. Üretimimiz var bizim. Makinalarımız var. Yani bunları adım adım yapmak, adım adım büyümek, evet çok güzel. Çünkü çok, yani Türkiye'de ekonomik olarak zaten zor bir süreç yaşıyoruz baktığınız zaman. Pandemi yaşadık, onda ayakta kalmaya çalıştık. Şu anki ekonomik krizde ayakta kalmaya çalışıyoruz. Yani bunlara bir kadın olarak ayakta kalmaya çalışmak çok güzel. 5 yaşında bir oğlum var, bir anneyim. Bir anne olarak bunları yapmak da çok güzel. Erkek evlat, kadınların güçlü olduğunu ona göstermek çok güzel. Böyle benim için.
Kadınlara, bu yola girmeye hevesli olan kadınlara neler tavsiye edersiniz?
Ya çok zorlukla karşılaşabilirler. Çok herkes bir şey söyleyebilir ama hayatta insanların söyledikleri sadece o insanları ilgilendirir. Biz hayatta yapmak istediklerimizle varız. Ve gün sonunda baktığımızda biz kendimizle kalıyoruz. Ya da hayatımızın sonuna geldiğimizde ne yaptık? Ben bu hayatta ne yaptım? Bunu düşünmek gerekiyor. Yani insanların söyledikleri ya da karşılaştığımız zorluklar bizim için bir engel teşkil etmemeli ya da bizi caydırmamalı. Yani bir şey çıkmıştır, elbet çıkar. Yani kim dört dörtlük hayalini kurduğunda ben buradan şuraya gittim diyebilir ki? Diyemeyebilir. Ama başka rota çizmek gerekiyor her zaman. Mutlaka istediğinde yapar.
Peki Merve Hanım, tekrardan Jojo'ya dönersek, neler yaşadınız? Biraz bize bu işin kurulma evresinden bahsedebilir misiniz? Nasıl ortaya çıktı Jojo?
Ben bir gün bir akşam eşime dedim ki ben bir iş yapmak istiyorum. Ben bir şeyler araştırdım, sana da göstereyim dedim. Bunları, bunları, bunları alacağız. Keçe makinesi vardı o zaman, işte cidden çok pahalıydı falan. Yani makineyi hadi alıyordun, böyle onun kalıpları vardı, onlar çok pahalı tutuyordu falan. Dedim ben bunları, bunları alacağım, tamam dedi. Yani daha yeni evlenmişiz zaten, borç ödüyoruz. Dedi tamam ayırırız bütçe, bir şekilde yaparız. Onlardan başladık. Yavaş yavaş işte Instagram hesabımı kurdum. Alan adımı aldım, jojotasarım.com. Yani en başından başlarken de profesyonel düşünerek başladım.
Ve online satış yapacağımı düşünerek başladım açıkçası. Ondan sonrasında işte aldım, kurdum. Yani insan evriliyor. Yani sektör de evriliyor bir şekilde. Taş magnetleri gördük yani yeni yapılmaya başladı falan. Tamam dedim, hani bunları şey yapalım. O arada hani makine almayalım, bir deneyelim bakalım dedik. Başka birine yaptırıyorduk falan. Sonra oradan hep böyle şeydir ya, para kazandığını anlayınca biraz böyle işte zam yapalım falan olur. Dedik tamam o zaman biz sizinle ticaretimizi bitirelim. Biz kendimiz makine aldık. Kendimiz yapmaya başladık. Oğlum olasıya kadar bir sıkıntı yoktu. Hani o tozu toprağı evde bir şekilde götürüyorduk. Ama oğlum olduktan sonra bir dükkana geçtik. Bu arada keçeyi de bırakmak zorunda kaldım. Çünkü daha hızlı sirkülasyona ihtiyacımız vardı. Çünkü keçede bir işi alıyorsun, bir haftada teslim ediyorsun ama bu tarafta kazandığın paraya baktığın zaman hani tatmin etmiyor seni. Ya da keçi için çok büyük ekip gerekiyor falan böyle. O yüzden onu bıraktım.
Zorlu bir ürün galiba.
Evet, zorlu bir ürün. Yani ya da devamlı elinde bir şeyleri dikeceksin ya da yapıştıracaksın. Hani o çok şey yapamadım, devam ettirebileceğim bir şey değildi. Açıkçası dükkana geçmek istediğim için de her zaman bir dükkan hayalim olduğu için de dükkanda keçeyi devam ettirmem çok zordu. Düşünsenize bir sipariş alıyorsun, bir haftada bir sipariş teslim ediyorsun. Hani o benim için çok yapabileceğim bir şey değildi. Bir de ekonomiyi minik tutmak gerekiyor. İşte yığınla personele giremiyorsun hani o ilk başlangıç kısmında. O yüzden biraz evrilmeye başladık. İşte makine aldık, taş magnetleri basmaya başladık.
İlk dükkanınız burası mıydı İstiklal Mahallesi'nde?
Sonra burası değil, Tersel Sokak'ta bir dükkanım vardı benim. İlk dükkanım orasıydı. Orası atölyemdi. Sadece taş magnet baskısı yapıyordum. Bir de ahşap magnet yapıyordum. Onları sadece online satıştım o zaman dükkan müşterisi. Yani yine adres paylaşıyorduk tabii ki. Gelmek isteyene geliyordu müşterilerimiz. Yine şey değildi, tamamen atölye değildi. Ama biraz daha böyle şey müşteriyle birlikte olmak istedim. Çünkü güzel, burada çok tatlı anılar paylaşıyoruz ve şöyle bir şey de var. Sözün nişanı için gelip çocuğunun 1 yaşı 2 yaşına kadar devam ettiğimiz müşterilerimiz var. Biraz can bağı oluyor burada bizimle. O da çok tatlı bir şey. Online'da bile var bu açıkçası. Yani çocuğun 1 yaşından 5 yaşına kadar bütün doğum günlerinin hediyeliklerini yaptığımı bilirim ben bu 5 senede. Daha sonrasında o Tersel Sokak'taki atölyemizden sonra buraya geçtik. Burada biraz daha büyümek istedik. <laughs> Makinamızı değiştirdik. Bu son işte bir 2-3 ay önce de bir makine daha ekleyerek üretim kısmımızı genişlettik bu şekilde.
Peki biraz da geri dönüşleri merak ediyorum. Eskişehirlerin Jojo tasarıma yaklaşımı nasıl, geri dönüşler nasıl?
Açıkçası bu sene, geçen sene ve bu sene artık hani hep şey bir iki senesi olur ya böyle oturması için. Sanırım bizim için en çok bu sene diyebilirim. Esnaftan da duyuyorum. Jojo Tasarım nerede diye soran çok fazla kişi var. İşte bu beni çok mutlu ediyor böyle sorulması. Yani direkt aranması, görüp girilip hani gördüm girdim ayrı bir şey ama hani aranıp bulunmak bu çok daha tatlı bir şey benim için. Biz bunu çok duymaya başladık bu sene. Gerçekten çok keyifli burada müşterilerle birlikte olmak, onlara yardımcı olmak. Çünkü sadece siparişini aldım geçtim diye değil. Yani ne sohbetlerimiz dönüyor burada, neler için yardımcı oluruz, elbisesini.
Paylaşım oluyor.
Evet, çok güzel oluyor, çok tatlı oluyor. Biz çok memnunuz ve müşterilerimizin de memnun olduğunu düşünüyoruz ve biliyoruz. Çünkü gerçekten aktarıyorlar bunu bize ya da geçerken bile sonrasında merhaba deyip geçiyorlar. Bunlar çok tatlı bizim için, çok mutlu ediyor.
Peki Merve Hanım, son olarak da kişisel ve hem de kurumsal anlamda Jojo Tasarım anlamında hedefleriniz nedir?
Biz artık ufak ufak yurt dışında satış yapmak istiyoruz. Buna adımlarını atmaya başlıyoruz. Belli planlarımız var bunlarla ilgili. Bunlara başlayacağız. Tabii ki büyümek çok güzel. Hani benim için bundan sonrası her zaman yeniyi takip ederek yeniyle devam etmek olacak. Ben şey değilim, ben bunu satıyorum, her zaman bunu satacağım diye bir şeyim yok. Her zaman değişebilir, her şey değişebilir çünkü.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Alalım.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, yer verdiğiniz için çok sağ olun. Her zaman bekleriz, herkesi bekleriz. Sadece alışveriş için değil, çay kahve için de bekleriz biz herkesi.